Garaj ailesi olarak bugün Kepsut Keçidere köyüne gidiyoruz arkadaşlar. Memnun oldum. Yakışıklı. Hadi bakalım. Gününüz aydınlık olsun inşallah. Herkese iyi günler. Baron Garaj ailesi olarak bugün Balıkesir'in Kepsut ilçesinde Keçidere köyündeyiz. Küçük kardeşlerimizi mutlu etmeye, sevindirmeye geldik. Okul müdürümüz Orçun Bey ile görüştük, iletişime geçtik. Okulumuzun nelerin eksik olduğunu öğrendik. Anaokuluna oyuncaklar, ilkokul ve ortaokula defter ve benzeri kırtasiye ürünlerini alarak müdürümüzün de bizi karşılamasıyla bütün öğrenci kardeşlerimize dağıttık. Hepimiz bir öğrenci kardeşimizin önünü aydınlatmak için bu yola çıktık. Umarım mesajımız her yere dağılır. Eğitim varsa gelecek var. Baron Garaj ailesi olarak herkese iyi günler dileriz.